Ümit Özdağ'la ilgili bir haber var sevgili izleyenlerimiz. Ümit Özdağ, APO'nun mesajını analiz etti ve bu uyarıyı yaptı. Tuzağa düşüyoruz. Profesör Özdağ, terörist başının Suriye'deki uzantısını koruyup meşrulaştırmak için PKK'yı gözden çıkardığını belirtti. İlk açılımdaki tuzağa tekrar düşülüyor dedi. Efendim 7 Şubat'ta çekilip Özdağ'a yeni ulaşan bir fotoğraf karesi var burada. Sizler de ekranda gördüğünüz üzere. Bugün Ümit Özdağ'ın doğum günü ve 65'ten gün alacak Özdağ için bugünün bir başka anlamı da varmış. Neymiş efendim? Aylar önce Oxford Üniversitesi'nden konferans teklifi aldı. 3 Mart'ta olur diye kabul etti. Ardından burası Türkiye, ne olur ne olmaz şerhi düştü ve haklı çıktı. Çok şey var, adalet yok. 42 gün önce kapatıldığı Silivri'de soğuk mu? Çok soğuk. Ancak cezaevi iyi organize olmuş. Görevliler işlerini aidiyetle yapıyor. 24 saat sıcak su var diye anlatıyor. Bir de kantinde temin edilecek çok şey var ama adalet ve özgürlük yok tespitini yapıyor şeklinde efendim. Şöyle devamı var. Onu da aktarayım, daha sonra yorumunuzu alacağım Sayın Afşin. Zafer Partisi lideri avukatları aracılığıyla ilettiğimiz yeri sürece ilişkin sorulara aynı yolla yanıt verdi. İmralı heyetinin okuduğu metni satır satır incelediğini belirterek şu değerlendirmeyi yaptı. Okunan Öcalan'la iktidar arasında asgari müşterekte uzlaşma metnidir. Öcalan ve PKK'nın önceliği Türkiye değildir. Öcalan PKK'yı feshederek kendini meşrulaştırmak, minimalde olsa bazı haklar elde etmek ve Suriye'deki PYD özerk bölgesini korumak istemektedir. PYD silah bırakmadan PKK silah bırakmış olmaz. Suriye'nin üniter yapısını güvence altına almayan bir süreç. 1984'ten bu yana yapılan fedakarlıkları heba edecektir şeklinde açıklamalar var. Buyurun.
Şimdi Ayten Hanım, ben Sayın Ümit Özdağ ASAM Vakfı'ndan tanırım.
Evet.
Vatanperver bir insandır. Tabii siyaset çok zor. Hep söylüyorum yani siyasette çok dikkatli olmak lazım. Bir de sosyal medya çok hassas. Yani sosyal medyayı kullanan insanların da çok dikkat etmesi lazım.
Evet. Evet.
Ben yine yargının, Türk yargısına güveniyorum. Hep söylüyorum, hep fark ediyorsunuz hata diyorum.
Değil mi? Evet.
<coughs> Pardon. Onun için Sayın Ümit Özdağ'ın da bir hata söylediği varsa tabii bilemiyorum içeriğini. Çünkü o Asam'da kimin olduğunu da söyleyeyim burada, halkımız da bilsin. Asam'ı Ülker kurdu.
Öyle mi? Evet.
Orada Türkiye'nin en büyük generalleri danışman olarak çalışıyordu. İyi bilirim ASAM'ı. Ülker Holding kurmuştu. O konuda da bilgim var. Vatanperver, Sayın Genelkurmay Başkanlığı'na projeler yapan, işte diğer kurumlara proje yapan, devletin bekası için çalışan bir insan ama işte demek ki bir hatayı görmüş yargı. İnşallah onda da bu yargının sonucuna göre kendisi çıkar.
Evet.
Kimsenin ben siyasetçilerin tutuklu kalması, işte biliyorsunuz bir Menderes, boşu boşuna işte bana göre işte bir devlet adamlarının tutuklu olması, vefat ettirmesi şeyler çok zor ve kötü bir olay.
Evet. Evet.
İnşallah yargı da o kararlar alınınca pozitif düşünceyle hep söylüyorum. İnşallah çözüm olur.
İnşallah.
Tabii bu arada Ümit Özdağ Bey'in hayata kavuşturduğu, hayat verdiği Sinan Oğan Bey de inşallah Ümit Özdağ'ın nasıl biri olduğuna gider, tanıklık eder. Çünkü bir Sinan Oğan yarattı.
Evet.
Ondan dolayı çözüm olur, bilmiyorum. Ben tüm siyasetçiler için diyorum. Yani en büyüğümüz herkes siyasette hata yapabilirler. Hatasız siyaset olmaz zaten.
Evet.
Muhakkak. Olur. Ben herkes için diyorum. Bak hep hata diyorum. <laughs> Hatasız. Hep pozitif düşünmeye çalışıyorum. Bir de şunu söylüyorum. Yani aileler, bakın idari yargıda bile ben bürokrattım. Görevden geçici alındığınızda sizden çok aileniz yıpranır.
Evet. Değil mi?
Evdekiler çöker. Çocuğunuz gözyaşından kurtulmaz. Çaresiz olursunuz. Yani hatalardan inşallah dönülür.
Evet.
Onlar da ailelerine kavuşurlar. Siyasette özür dilersin. Yani bence özür dilemek de asalet yani. Hata yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
Söyler kendisi de yaptığı hatayı varsa.
Evet hocam.
Onun için birazcık ben hep şey düşünüyorum. İnşallah
Daha pozitif düşünmeye çalışıyorsunuz hayatı.
hepimiz tabii her şey için pozitif.
Herkes hata yapabilir ama bunun telafisi önemlidir.
Hatasız bir kere kimse bir şey demesin. Hatasız bu ülkede, dünyada da olmaz.
Evet. Evet.
Çünkü büyüdüğümüz şartlarda hataya açık bir şekilde büyüyoruz.
Evet.
Çünkü bizi eğitmiyorlar. O konuda sakın, tabii o konuda işte anne baba neden önemli?
Yaşayarak, yaşayarak öğreniyoruz bazı şeyleri.
Yanlışı söyleyen bir ebeveyn olursa kontrollü gidiyorsun.
Evet, evet, evet. Doğru, doğru.
Ama önünüze bir bürokrat, ya arkadaş siyasetçi bak sakın bu cümleleri söyleme. Sen iyi niyetli söylesen de bak çok dikkatli olacaksınız. Devlet yönetiyorsunuz. Hep söylüyorum, devlet adamlığı bu dokuz boğum derler. Söyleyeceğin sözü çok dikkatli söyleyeceksiniz. Böyle ağzınıza geleni söylemeyeceksiniz.
Evet,
Bir de eleştirmeyeceksiniz. Ben hep bakın bu yaşa geldim.
evet,
Tek idealim şu. Eleştirmek değil, çözüm.
Gideceksiniz. Cumhurbaşkanımıza gideceksiniz, işte diğer bakanlara gideceksiniz, diğer ilgililere gideceksiniz, çözümünüzü anlatacaksınız. Çünkü bu ülkenin için hizmet yapmak için siyaset yapıyorsunuz. Birlik olacaksınız yani, çözüm bu.